Merhaba kızlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün saç bakım rutinimi çok sorduğunuz için bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Hemen başlıyorum. Dışarıda kar yağıyor. Çekmekten en keyif aldığım video şu an olabilir. Şimdi kızlarım, önce maskelerden başlayacağız, tamam mı? Çünkü bunları ne zaman sürüyorum? Duştan önce. Ben duştayken saç maskesi sürmekten nefret ediyorum. Zaten sürekli bu iki seriyi görmüş olacaksınız bende. Bendekinin biri Pantene böyle nem yüklemesi. Ben bununla yeni tanıştım. Yani yeni dediğim çok yeni sayılmaz ama en son kullandığım seri. Bundan önce kullandığım seri ise Elsev'in böyle saç maskeleri. Bu seri de çok güzel. Yani bu iki seri benim bu hayatım boyunca kullandığım en iyi iki seri. Öyle söyleyebilirim. Bu daha çok yağlı bir ürün. Ama bu daha çok böyle yumuşatmaya, beslemeye, parlatmaya yönelik bir ürün. Ben çok yağlı ürünle anlaşamıyorum çünkü benim saçım çok hızlı yağlanıyor. Hani sabah yıkasam akşamına tekrar yıkamam gerek. Öyle bir rutin. Eğer saçınız yağlıysa da yağlı saça yönelik kullanmamalıyız. Çünkü bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Uçları çok kötü bir şekilde böyle kuruyor. O yüzden kesinlikle nem yüklemesi yapıyoruz. Ben sanırım daha çok bunu sevdim. O yüzden ben bunu öneriyorum. Ama saçınız çok kuru, çok böyle yıpranmışsa bunu almalısınız kesinlikle. Ben son zamanlarda bunu kullanıyorum. Her zaman sanırım bunu alacağım. Çok iyi. Gerçekten alın. Ve fiyat olarak da çok uygun. Alınabilecek en iyi saç maskelerden birisi diyorum. Duş öncesiyle devam ediyoruz. Şimdi HC Care'in elinde böyle bir yağı var. Ben bundan kaç kutu bitirdim bilmiyorum. Çok bitirdim. Yani gerçekten 5'i geçiktir. Öyle söyleyeyim. Bu marka çok iyi. Özellikle bu saç bakım yağı. Saçınız ne olursa olsun bunu alıyorsunuz, tamam mı? Bunu alıyorsunuz ve aylarca kullanıyorsunuz. Yaklaşık 3-4 ay gidiyor bence. Haftada bir yaparsanız gider. Bunu saç maskenizle böyle karıştırıyorsunuz, tamam mı? Böyle bir saat bekletiyorsunuz. Eğer saç maskesi normal uygulayacaksanız onu bir 15-20 dakika bekletmeniz yeter. Onu bir saatte bekletebilirsiniz ama gereksiz bence. Ben genelde 15-20 dakika bekletiyorum, yeterli. Ama bunu sürdüğünüzde en az bir saat bekletin. Ve etkisine şok olacaksınız. Çok iyi. Çok iyi. O yüzden bunu alın. Bu saçı çok iyi parlatıyor ama bunu çok iyi arındırmamız gerekiyor. O yüzden şampuana geçiyorum. Elimin her yeri yağ oldu. Bu arada maske ve yağ haftada 1-2 yapın, tamam mı? Çok yapmayın. Maske haftada 2-3 gün yapabilirsiniz. Ben genelde 2 yapmayı tercih ediyorum. Ama saç yağını bir kez yapın, tamam mı? Çok da yapmayın yani <laughs> gerçekten. Haftada bir yeterli yani. <laughs> Şimdi şampuana geçiyoruz. Tabii ki de. Yani ben size dedim bu seriyi göreceksiniz diye. Elsev'in böyle bir şampuanı var elimde. Ben bunu bayağı kullandım. Yani çok kutu bitirdim. Öyle söyleyebilirim. Çok memnunum. Okey. Ama bununla tanışınca direkt bunu sattım.
Çünkü bu daha böyle saç derime iyi geldiğini düşünüyorum. Bu böyle saçı çok ağırlaştırıyor gibi hissediyorum. Çünkü saçım zaten yağlı bir saç. Ekstra böyle yağlandırmaya gerek yok bence. Ama bunun daha iyi temizlediğini düşünüyorum. O da Pantene'in nem terapisi. Bu çok güzel. Gerçekten hani anlatamıyorum. Çok iyi. Eğer saçınız yıpranmış, böyle kuru, yağlı fark etmiyor. Her saç tipi için mükemmel bir ürün. Ve uygun fiyatlı ürünler. İkisi de güzel. Ama bunun daha çok böyle kupkuru saç tipleri daha çok sever bence. Ama bu da çok güzel bir şekilde parlatıyor. Yani bunu da gömmüyorum. Bu da çok güzel. Ama benim saç derime uymadı. Siz kendinize göre seçersiniz. <laughs> Buna kesinlikle şans verin. Mükemmel. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bunu da alıyorsunuz. <laughs> Ve şimdi saç kremine geçiyoruz. Hazır mıyız? Yani gerçekten ben takıntılı bir <laughs> insanım. Aynı şekilde Elsev'in böyle bir saç kremi var. Bu çok güzel. Gerçekten çok güzel besliyor. Buna hiçbir şey demiyorum. Bu gayet iyi. Eğer saçınız çok yıpranmışsa gidin alın. Mükemmel. Böyle çatallaşmış görüntü var ya, onu yok ediyor. Gayet güzel bir ürün. Çok güzel bir şekilde besliyor. Bunda okeyiz. Bunu alabilirsiniz. Çok iyi. Şimdi sıra Pantene'in böyle bir saç kreminde. Bu da tam anlamıyla pasparlak yapıyor. Ya içinde sim mi var bilmiyorum. Ama pasparlak yapıyor ve çok güzel bir şekilde nemlendiriyor. Ben genelde şampuandan sonra kullanıyorum ama her günde yine haftada 2-3 gün. Mesela maske yapmadığım günlerde bunu kullanıyorum. Gayet güzel bir şekilde yumuşatıyor, parlatıyor. Ama böyle ürünleri çok bence yapmayın. Çünkü saçı ağırlaştırıyor, saçı yoruyor. O yüzden minimum seviyede kullanmaya çalışın. Ben minimum seviyede kullandığımı düşünüyorum. Haftada 2 bile yeterli gerçekten. Yaklaşık bunda 3 dakika bekliyorsunuz. Bunda ise 1 dakika beklemeniz yeterli oluyor. Yani ikisini de öneriyorum. İkisini alabilirsiniz. Hangisini isterseniz, ama ben genelde bir seri aldığımda tüm ürünü kullanmayı çok seviyorum. Bu sadece saçta geçerli bu arada. Çünkü bence etkiyi daha çok alıyorum gibi hissediyorum. Bunu aldım. Çok iyi. Ha siz derseniz ki ben maskeyi duşta kullanmak istiyorum. Şimdi bu saç kremini yaptınız ya, sonra maskeyi uygulayabilirsiniz. Ama benim maskeyi duşta bekleyecek hiç vaktim yok. Ve hiç sevmiyorum. O yüzden ne yapıyorum? Duştan önce yapıyorum. Bence daha mantıklı bu arada. Çünkü o maske saçı ağırlaştırıyor, yoruyor. Ben hiçbir zaman öyle kullanmam. <laughs> Bence siz de yapmayın. Duştan önce bir kez kullanın. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Birazcık da bu tarak hakkında konuşalım. Duş tarağı olarak geçiyor sanırım. Ben şampuanı sadece bu tarakla Başarabiliyorum. Bununla yapınca sanki böyle saç daha çok arınıyor gibi hissediyorum. Yani bunsuz bir hiçim. Gerçekten hiçim. Ben yıllardır kullanıyorum. Çok memnunum. Bundan gidin alın. Çok uygun bir şey ve saçı bence daha iyi arındırıyor. Bu fikirden asla vazgeçmeyeceğim. <laughs> Ve bunu ölene kadar kullanacağım. Çok iyi. Yani böyle bir şey alın. Ve farkı görün. Şimdi krem, şampuan her şey yaptık. Duştan çıktık. Ne kullanacağız? Size şimdi tek tek anlatacağım. Ne neye yarıyor? Ona göre alırsınız. Morphos'un herkesin bildiği milk terapisi. Ben bunu seviyorum. Ama özellikle saçımı düzleştireceksem, şekillendireceksem daha çok seviyorum. Çünkü ısı koruyucu. Çok da iyi bir ürün. Zaten bitmek üzere. Çok güzel bir şekilde ısıdan koruyor. Mis gibi kokuyor. Daha ne olsun. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. O yüzden bunu geçiyorum. Bunu alabilirsiniz. Uygun fiyatlı. Mis gibi bir ürün. Sıra Yves Rocher'in böyle şekillendirici, besleyici bakım kremi. Bu bana çok ağır <laughs> geldi. Yani hani ufacık kullanıyorsunuz. Bakın nokta. Tüm saça yetiyor. Bir de elimde de kalıyor. Öyle bir ürün çok az kullanmanız gerekiyor. Eğer çok kullanırsanız saçınızı tekrar yıkamanız gerekebilir. Yaşandı. Yani saçım o kadar yağlandı ki çok ağır <laughs> geldi. Ben bunu genelde silik banda işte tepeleri böyle daha iyi tutsun diye ve en azından beslesin diye kullanıyorum. Çok güzel. Saç uçlarına da çok iyi geliyor. Gelmiyor değil. Ama çok kuruysa, saçınız böyle çok mahvolmuşsa, yandıysa o zaman kullanın. <laughs> Yani bana çok ağır geldi. Bunun bir de kahverengi olanı var. Onu daha çok sevmiştim. Daha böyle sulu gibi bir şey o. Su bazlı krem gibi düşünün. Daha böyle yağlı bir ürün değil. O yüzden onu daha çok sevmiştim. Ama bu da güzel bir ürün. Eğer saçınız çok kuru, çok yıpranmışsa güzel bir ürün. <laughs> O yüzden bunu da alabilirsiniz. Ben seri alırım derken şaka yapmıyordum. <laughs> Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Durulanmayan krem bu. Pembe bir krem. Harika bir krem. Isıyla aktifleşiyor bu arada. Bunu uyguladıktan sonra saçınıza birazcık ısı vermeniz gerekiyor. Yani kurutmak olsun, şekillendirmek olsun. Anca öyle aktif oluyor. O yüzden ben bu ürünü çok seviyorum. Çünkü sürekli zaten saçımı şekillendiriyorum. O yüzden her şeyde kullanıyorum. Ve o kadar güzel ki böyle sanki içinde sim var gibi ve tam anlamıyla bir nem bombası. O kadar güzel ki çok seviyorum. Ben bir Pantene aşığıyım gerçekten. Çok güzel. Yani bu da aynı şekilde uygun fiyatlı ve bu seri uygun fiyatlı bir şekilde alabilirsiniz. Çok seviyorum böyle hem uygun olup hem de gerçekten işe yarayan ürünlere bayılıyorum. Başka hiçbir açıklaması yok. Bunu alın ve bana şükredin. Çok güzel. Gerçekten çok iyi. Bir kere deneyin, bir şans verin şuna. Şu an saçımda sadece bu ve bu var bu arada. Ve gerçekten gayet sağlıklı gözüktüğünü düşünüyorum. Hafif şekillendirdim. Gayet güzel.
Şimdi Pantene'in böyle bir saç yağı var. Ben bunu gratisten aldım bu arada. Sanırım bir şey özel yapıldı. Ama hiç fark etmiyor. Bu serinin her ürünü olabilir yani. Fark etmiyor neli oldu. Önemli olan yağ. Şimdi yağ hakkında şöyle bir şeyler duyuyorum. Hani yağ saçı yakıyor mu? Hani düzleştirdiğinizde, bir şey yaptığınızda. Bence hayır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız da şekillendirdikten sonra uçlarına birazcık sürebilirsiniz. Ama ben ıslak saça sürüyorum yani. Gayet de bir şey olmuyor. Sonuçta onu kurutuyoruz. Yani bence. Böyle düşünüyorum. <laughs> Bu zamana kadar yakmadıysa yine de yakmaz. Benim teorilerim <laughs> böyle. Ve bu yağ saçı ağırlaştırmıyor. Böyle yağ yağ bir his bırakmıyor. Emiliyor. Gerçekten emiliyor. Ve çatallaşma görüntüsü var ya, onu yok ediyor. Ben de ara sıra çok oluyordu. Ama şu an yok. Uzun zamandır yok. O yüzden bu ürünü alın. Şöyle gösteriyorum. Çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Şimdi asıl ürünümüz. Bu La Rachel markası bana PR gelmişti. Ama yani bunu neden daha önce keşfetmedim? Neden? Neden bunu ben keşfedip almadım mesela? Saçınızı düzleştirecekseniz, bakın düzleştirecekseniz kullanıyorsunuz. Bunu sıkıyorsunuz, tamam mı? Sonra düzleştiriyorsunuz. Tabii iyice kurutun yani, böyle şey kalmasın. Kurutmadan önce ıslak saça uygulayın her yerine. Sonra kuruttuğunuz saçınızı düzleştirdiniz. Bakın böyle parlaklık, böyle bir pürüzsüzlük yok. Instagram'da net bir videosu var, ona bakabilirsiniz. Bunu almadan önce mükemmel bir ürün. Yani ben bunu maşaya da sıkmak istiyorum mesela ama tabii ki de düzleştirici daha iyi çünkü daha çok düzleştirme olan bir ürün. Düzleştirme yardımcı olan bir ürün. O yüzden bunu alın derim. Bu ürün mükemmel. Bu da çok iyi. Ben bu ürünleri kullanıyorum. Hep. Hep yani. O yüzden bunları gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Hepsini kullandığım, bitmekte olan ürünler. Çok sevdiğim ürünler. O yüzden bunlara kesin bakın. Derseniz ki ben köpük arıyorum ya, köpük yani. Köpüksüz yapamam ben diyorsanız da Isana'nın böyle bir köpüğünü önerebilirim. Bu ürün hem saçı böyle ağırlaştırmıyor, hem böyle kas katı yapmıyor. Böyle bilirsiniz ya, sert. Öyle yapan bir ürün değil. Hem de volüm veriyor. Bu ürünü çok seviyorum. Yani bir de uygun fiyatlı bir ürün, anladınız mı? Bomboş bir ürün de değil. Şey de sevmiyorum. Hani köpük sıktım, tutmasın ama sıktım. Bunu alın. <laughs> Bunu alın. Yani özellikle dalgalarınızda nasıl tuttuğuna şok olacaksınız. Ben bazen çok uzun süre dışarıda kalacaksam düzleştirirken bile sürüyorum. Öyle bir ürün. Ama çok iyi. Bunu alın. Alın, alın, alın. En çok sevdiğim ürünlerden birisi bu. Bunu da en az 6-7 şişe bitirdim. Çok seviyorum. Yani gördüğüm an alıyorum. Öyle bir ürün. Çok Güzeller. Duştan çıktık ama saçımız bir güzel kokmasın mı yani? Şimdi iki tane saç parfümü var elimde, tamam mı? Bir Morphos'un, bu herkesin bildiği saç parfümü. Bu bana birazcık ağır geliyor. Benim astımım da olduğu için çok daralıyorum. Ama uzaktan böyle bir iki fıs yine de sıkıyorum. Kokusu çok güzel çünkü tam bir süt. Yani çok iyi. Gerçekten güzel. Eğer süt kokuları seviyorsanız buna bakabilirsiniz. Elimdeki diğer bir ürün Isana'nın böyle bir saç parfümü. Bu sanırım yeni çıktı. Ve stokları nasıl bitiriyorsunuz ya? Gerçekten anlamıyorum. Bu ürün ben ilk aldığımda stok doluydu bu arada. Ve o kadar güzel bir ürün ki. Ya bu saç parfümleri bir de neden hani normal parfümlerle yarışıyor fiyat olarak onu da anlamış değilim. Ama bu ürün çok uygun. Böyle 100-120'li bir fiyatı vardı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu ürün çok güzel kokuyor. Yani bir parfümün muadili gibi kokuyor. Ben hiç anlayamıyorum. Yani kokunun bunun muadili vardır, <laughs> öyle söyleyeyim. Yani çok iyi. Gerçekten böyle hani ben bunu sıktığımda herkes diyor ki saçına ne sıktın? Bunu sıktım. <laughs> Çok güzel. Bunu alın. Pişman olmayacaksınız. En azından bir koklayın, tamam mı? Bir koklayın. Bana hak verin. Bunu koklayanlar da yazsın bu arada. Desin ki ben kokladım, çok iyi kokuyor. Çünkü çok iyi kokuyor. <laughs> Tamam. Bunu da beğendik. Yani benim kullandığım bunlar genelde. Şimdi birazcık da taraklar hakkında konuşalım bence. Şimdi 3 tane tarak var. Tamam mı? Şimdi birincisi, yani bunun hakkında çok uzun konuşmak isterim. Tangle Teezer'ın şöyle bir tarağı. Yani ben bu ürünü o kadar çok seviyorum ki. Bunu neden daha önce almadım? Yaklaşık bir yıldır kullanıyorum ben bunu. Belki daha fazla bile olabilir. 1,5 diyeyim. Yani saçı böyle ta derisine kadar işleyip taramak harika bir şey. Ben yüzeysel taramasını sevmiyorum. Böyle en dipten tarasın. Yani böyle saçımın her yerini <laughs> tarasın. O yüzden bu ürün öyle bir ürün. Ve bu ürünün saçı böyle kabartmama, parlatma özellikleri var. Nasıl beceriyor bilmiyorum ama beceriyor. O yüzden ben her şeyi bu tarağa borçluyum gerçekten. Yüksek fiyatlı bir ürün, haklısınız. Asla bir şey demiyorum. Kesinlikle almalısınız da demiyorum. Ama eğer imkanınız varsa bence alın. Gerçekten indirimde bir şey de yakalayın ve alın. Hiç pişman olmayacaksınız, güvenin bana. Ve her saç şekline, her saç tipine göre de tarak var. O yüzden kendinize uygun olanı seçin. Bu çok güzel. Çok seviyorum. Ha bir de bunun tabii uygun fiyatlı olanı da var. Bu benim saçımla anlaşmıyor. Yani neden anlaşmıyor? Çok saçlarımın dibini taramıyor gibi hissediyorum ve hani bunu taradığımda sanki böyle Hiç taramıyor. Boşuna tarıyorum gibi hissediyorum. Ben o yüzden sevmiyorum. Ve bu her evde var bu arada. Ha, siz seviyorsanız evet olur, okey. Ama benim saçım normalde böyle ince gözüktüğüne bakmayın, çok kalındır. Çok fazla saçım vardır. Şu an şekillendirdiğim <laughs> için bu kadar az gözüküyor. Ama eğer derseniz ki ya benim saçıma yeterli, böyle de alabilirsiniz. Neredeyse benzer etki ama tabii ki onun daha çok bir farkı var gibi. Ama ben tabii Tangle Teezer'ı tercih ediyorum maalesef. Ama bu üründe tabii size yeter geliyorsa bir şey diyemem. Normalde daha geniş taraklar da var. Onları da tercih edebilirsiniz. Onlar da güzel. Ama ben dediğim gibi böyle sert tarakları daha çok seviyorum. İyice tarasın. Ben bunu keşfedene kadar neden o bunun yarısı olan o tarağı kullandığım için kendime çok kızdım ve onu direkt çöpe attım. Öyle bir şey. Bu çok iyi bir şekilde topluyor. Ben slick bun yapmayı da çok seviyorum bazen. O yüzden bunu kullanabilirsiniz. Bak böyle kalın olanı alın, tamam mı? İnce olanı almıyorsunuz. Bu daha iyi topluyor çünkü. Benim kullandıklarım bu şekildeydi. Eğer bana derseniz ki bir rutin ne kullanayım? Yani benim şu anki rutinim ne? Tam olarak bunu soruyorsanız da hemen gösteriyorum. Öncelikle şunları bir alıyorsun, tamam mı? Bunlarla duştan önce bir bakım yapıyorsun. Yaptın değil mi? Sonra duşta bir saçını şununla bir yıkıyorsun. Bununla. Bununla bir yıkadın mı? Sonra istersen dileyince, gerek bile kalmayacak ama şöyle bir krem yapıyorsun. Yaptın. Sonra ne yaptın? Duştan çıktın, tamam mı? Şunları bir sürüyorsun. Bir böyle ısıdan bir koruyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Eğer istersen de şöyle bir sprey sıkıyorsun. Eğer saçımı düzleştireceğim ben, parlatacağım diyorsan da şöyle bir şey kullanıyorsun. Bu da ısıdan koruyor. Harika bir şey. Harika. Sonra dersen ki saçımı da mis gibi kokutmak istiyorum. Bunu alıyorsun. Eğer imkanın varsa da böyle bir tarak alıyorsun. Saçın pasparlak oluyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size bir faydam dokunmuştur. Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Ve bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Sizi öptüm. Bye.